Şimdi gelelim benim mevzuma. En baştan anlatıyorum. <clears throat> Arkadaşlar Haziran ayında Kick geldi. Benimle iletişime geçti. O dönem size söylemiştim. Sonra gittim agalarla konuştum. Dedik ki biz toplu olarak karar verelim. Toplu olarak hareket edelim. Bu yüzden de aramızdan biri bu süreci yönetsin. Kick tarafıyla toplantıları halledecek birini aramızdan seçelim. Seçtik. Kim olduğunu muhtemelen tahmin ediyorsunuz ama tüm geçiş tamamlanmadan veya işte o bu şu geçecek mi geçmeyecek mi tamamlanmadan ben açık açık konuşmam. Bunun etik olduğunu düşünmüyorum. Yani sözleşme gelir önüne, imzalamazsın, biter, havada kalırsın. Hiç konuşmaya gerek yok o yüzden bu muhabbetleri. Neyse işte seçtiğimiz kişi ağabey bizim yerimize görüşmeleri sürdürdü. Haziran'dan bu yana görüşmeler devam etti. Ta ki geçtiğimiz aya kadar. Geçtiğimiz ayda süreç hızlandı. Bir anda böyle bir şey oldum. Kendi adıma o konuşuyorum bu arada. Bir anda süreç hızlandı. Son aşamaya yaklaşıldı. Dün gece de bana sözleşmem geldi. Yani dün gece Kick için, geçiş için benden istenilen ad, soyad, TC, hesap adı, o bu şu. Her o aşamaya kadar geldik ve bana sözleşme iletildi. Yani dün yayında geçeceğimi hissetmiştiniz. Yayında dün Efe bana hayırlı olsun vesaire dedi. Evet, bu Kick içindi. Ama ve lakin son anda çıkan bir pürüzden kaynaklı arkadaşlar, ben sözleşmeyi imzalamadım ve geçiş yapmıyorum. Şaka yapmıyorum. Maalesef ben de sizin gibi düşünüyordum. Ben de düne kadar mental olarak kendimi geçiş için hazırlamıştım ama ve lakin benim için de sürpriz oldu. Dün gece bir pürüz olduğunu gördüm ve o pürüzden kaynaklı geçmeme kararı aldım. Yani ilk etapta da size Kick hakkında konuştuğum, söylediğim hep iki şey vardı. Biri agaların geçişiydi. Diğeri de maddi tatmin olmaktı. Hiç masal anlatmama, carta curta girmeye gerek yok. Beni maddi olarak tatmin edemediler. Evet, geçen dostlarım var, geçen arkadaşlarım var. İsimlerini söylemeyeceğim veya imada bulunmayacağım. Evet, onlarla geçmek isterim. Onlarla heyecanlı bir şekilde yeni bir yola girmek isterim. Ama ben sadece kendi sorumluluğumu taşımıyorum arkadaşlar. Ailemin maddi desteğini ben sağlıyorum. Yani bir geçim sıkıntım var ve bu geçim sıkıntısı benim üzerimden ilerliyor ve ben bu konuda sorumluyum. Yani geleceğime dair, işime dair atacağım adım benim bir ay sonraki halimi de etkiler. 2 ay, 3 ay, 4 ay. Kick tehlikeli bir şeydi benim için. Çünkü kitle kaybı yaşama şansım var. Önümüzde yerel seçimler var. Kitle artışı olacak. Geçen seneki gibi olacak vesaire vesaire derken böyle bir tehlikeye girebilmem için maddi olarak tatmin olmam gerekiyordu.
Yani vardır bir bildiği.
Ve günün sonunda ben burada ne kazanıyorsam bana o teklif edildi. Yani konu oraya geldi. Ben de kalmaya karar verdim. Yani hiç hayal anlatmaya, şöyle oldu böyle oldu. Ya pürüzler dediğim şey direkt maddi arkadaşlar. Direkt maddi. Ben aylık ne kadar kazandığımın hesabını yaptım. Seçim döneminde aylık ne kadar kazandığımın hesabını yaptım. Yıllık ne kadar kazandığımın hesabını yaptım. 3 ay için böyle bir tehlikeye girmeye değer mi? Benim için değmezdi. Fiyatta anlaşamadık. Anlaşıyorduk da anlaşamadık, öyle söyleyeyim. Çünkü sözleşme gelene kadar ben sözleşmeyi imzalayacaktım. O hype'daydım. Girdim, hesabımı açtım vesaire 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 ama olmadı. Sağ olsunlar ilgilendiler ettiler. Bu zamana kadar geldiler, konuştular. Benim için o uğraşan ağabeye de teşekkür ederim. Herkesin geçeceklerin ismi açıklandıktan sonra bana göre etik o zaman olur, o zaman konuşulur. Bana dün bir dostum sorsa dese ki abi geçiyor musun, ki Efe sordu, ben geçiyorum dedim. Ama ve lakin imza atılmadan adam gibi bir şeyin konuşulması Çok amatörce olur. Burada da benim kimsenin adına konuşmaya haddim de hakkım da yok. Herkes imzaları atar, kendileri PR'larını yaparlar, kendileri açıklarlar. Konu bu. Babaanneme bile söyledim, o bile yemedi, bilgin olsun. Arkadaşlar şaka yapmıyorum. Yani Kick'te de benim herhangi bir hesabım yok, haberiniz olsun şu an. Yani benim adıma açılmış bir hesap yok. Şayet sözleşmeyi imzalasaydım veya başka bir şey olsaydı kendi adıma hesap açardım ama benim hesabım yok arkadaşlar Kick'te. Hani açmıştı. Random bir hesabım var. Oğlum şaka yapmıyorum. Yemin ederim şaka yapmıyorum. Oğlum niye inanmak istemiyor? Üzüldüm şu an ya. Oğlum niye inanmıyorsunuz ya? En başından dediğim gibi kankam, platform önemsiz. Bizden neredeysen oradayız. Ne karar verdiysen de eyvallah Atari mühendisi. Teşekkür ederim kanka.
La sus yalancı.
Recep İvedik karakteri benim kaleme aldığım hayali bir karakter.
Yalan söyleme. İnanmıyorum, inanmıyorum.